Dostlarım, geçtiğimiz haftalarda Intel'in yeni i9 11900K işlemcisini incelemiştim ve bu işlemcinin fiyat performans anlamında, enerji verimliliği anlamında, sıcaklık anlamında oldukça verimsiz bir işlemci olduğunu zaten konuşmuştuk. Lakin bugün arkadaşlar fiyat performans bir oyun bilgisayarı kuracaksanız kullanabileceğiniz en iyi işlemcilerden bir tanesi olan Intel i5 11400 veyahut da 11400F'e yakından bakacağız. Elimdeki işlemcim 11400, yani bu işlemcinin sonunda bir F ibaresi bulunmuyor. Intel tarafında sonunda bir F ibaresi varsa bu işlemcinin içerisinde dahili grafik birimi olmadığı anlamına geliyor. Burada ise arkadaşlar elimde görmüş olduğunuz bu işlemci 11400. Şimdi 11400'ün bir fiyatına bakalım istiyorum. Çünkü burada çok önemli bir şey bulunuyor. Bunu kaçırmamanız lazım. Şu an ülkemizde 11400 işlemciyi en ucuz 1823 liraya bulabiliyorsunuz. Bak buradan şöyle büyüteyim, görebiliyorsunuzdur. Diğer tarafta ise bunun içerisinde dahili grafik birimi bulunmayan 11400F'e baktığımız zamansa biliyorsunuz işlemci performansı aynı. Lakin iki işlemci arasında bunda dahili grafik birimi varken 11400F'te dahili grafik birimi bulunmuyor. Biz buradan bir de 11400F'e bakalım ama burada çok önemli bir şey var arkadaşlar. 11400F'e baktığımız zamansa şu anda 1671 liraya bulabiliyorsunuz. Yani bugün 11400F ile 11400 arasında 150 liralık fiyat farkı var. Yani burada şunu göreceğiz. 11400F değil de 11400 alırsak, o yani 150 lira daha fazla verdiğimiz zaman yeni bir ekran kartı alana kadar, ekran kartının fiyatları düşene kadar, ekran kartı krizleri geçene kadar acaba HD Grafik 730 ile idare edebilir miyiz? Videonun sonunda bunun dahili grafik biriminin performansını gözlemleyeceğiz. Şimdi testte kullanmış olduğum işlemcilerimin arkadaşlar anakartlarımın, ekran kartımın açıklama kısmına ince hesap linkini veriyorum. Siz ince hesap üzerinden arkadaşlar testleri izleyerek eğer bir sistem kuracaksanız o sistemde hangi işlemciyi tercih edecekseniz arkadaşlar testleri izledikten sonra açıklama kısmına vermiş olduğum linkten ürünlere ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına dediğim gibi testte kullanmış olduğum bütün parçaların ince hesap linkini bırakıyorum. Oradan linklere ulaşabilirsiniz. Ama burada bir diğer nokta ise elimde bulunan B560 MSI'nin Tomahawk Wi-Fi anakartı. Intel H serisi anakartlarda, B serisi anakartlarda bizlere 2933 MHz'in veyahut da i5, i3 işlemciler için 2666 MHz'in üstünü veremiyordu. Ama Intel'i gerçekten çok ciddi şekilde eleştirdim. Baya baya eleştirdim ve bugün ne görüyoruz biliyor musunuz? Intel'in B560 chipsetlerinde RAM frekansında bir sınırlandırma bulunmuyor artık. Yani arkamda bulunan bu B560 chipsetli anakart tam 5000 MHz'e kadar RAM desteğini bizlere sağlayabiliyor. B serisi anakartlarda o RAM frekans bahanesinden kurtulmuş olduk ki ben yapmış olduğum testlerde 8+8 16 GB 3600 MHz'lik RAM kullandım ve çok ciddi şekilde işlemcilerimin performansını etkiledi arkadaşlar. Peki anakartımız bize ne sunuyor arkadaşlar? Anakarta baktığımız zaman burada ilk gözüme çarpan nokta MOSFET'lerin üzerinde iri iri iki tane soğutucu görebiliyorsunuz.
Ve bu soğutuculara baktığımız zaman özellikle bu anakartta çok üst seviye bir işlemci kullanacaksınız. Mesela ne kullanacaksınız? 11900K. Bu anakart üzerinde bulunan 15 birimlik güç ünitesi, MOSFET'ler ve bu MOSFET'lerin üzerinde bulunan iri iri soğutucular sayesinde ve yine bu soğutucular arkadaşlar güç ünitelerini de soğutuyor ve bu sayede yüksek frekanslara sahip, yüksek kapasiteye sahip bir 11900K'yı 11700K'yı çok rahat bir şekilde bu anakart üzerinde hiçbir sorun yaşamadan kullanabileceksiniz. Öte yandan baktığımız zaman bu anakart üzerinde 3 tane M.2 SSD girişini görebiliyorsunuz. Bunlardan en tepede bulunan birinci slot PCI Express 4.0 desteğini bizlere sağlıyor ve orada geniş geniş bir soğutucu bloğunu görebiliyorsunuz. İkinciye geldiğimiz zaman yine orada bir tane soğutucu blok bulunuyor. Üçüncü M.2 SSD girişinde ise herhangi bir soğutucu blok bulunmuyor. Zaten 3 tane girişin bulunması da çok ciddi bir sayı. Burada PCI Express 4.0 destekleyen giriş ise arkadaşlar birinci slot ve birinci slotta yapmış olduğum testleri şu anda siz de canlı canlı görüyorsunuz. Net bir şekilde 7 GB'lık bir okumayı görebildim. Tabi elimde bulunan M.2 SSD'mde 7 GB'ın üstünde bir okuma sağlayabiliyordu ve görmüş olduğunuz gibi şu an günümüzdeki en güçlü M.2 SSD'yi MSI'nin B560 Tomahawk Wi-Fi anakartı net bir şekilde destekleyebiliyor ve PCI Express 4.0 hattından tam verimliliği alabildim. Bu gayet güzeldi. Ekran kartı girişime geldiğimiz zamansa burada iki tane ekran kartı girişi görebiliyorsunuz. Bunlardan en tepede bulunan giriş PCI Express 4.0 destekliyor ve yine buradaki birinci girişimiz arkadaşlar metal bir blokla desteklenmiş. Bu sayede ağır bir ekran kartı takıyorsanız oradaki slotun zarar görmesini engelliyor. Bu da güzel olmuş. Ve anakart üzerinde Tomahawk'ın detaylarını görebiliyorsunuz ve burada özellikle RAM tarafında 4 tane RAM girişini görebilirken 128 GB'a kadar RAM destekliyor ve buradaki hattımız da arkadaşlar 5000 MHz'e kadar bellek frekansını destekliyor. Tabi gelecek güncellemelerle 5000 MHz'in üstüne çıkabilir ama şu anda MSI'nin bizlere sunmuş olduğu destek tam 5000 MHz ki zaten 5000 MHz de çok ciddi bir değer. Ve bu anakart arkadaşlar en son nesil Wi-Fi teknolojisini destekliyor. Yani Wi-Fi 6E'yi üzerinde barındırıyor. Bu sayede yüksek transfer hızlarında Wi-Fi üzerinden arkadaşlar veri alışverişi yapabiliyorsunuz. Bu da hani verilerle uğraşan kişiler için gayet güzel bir adım. Şimdi bir kere testte kullanmış olduğumuz işlemcinin bugün Türkiye'den alabileceğiniz fiyatlarını bir karşılaştıralım. Baktığımız zaman burada şunu görüyoruz. Elimizde bulunan 11400 ile, daha doğrusu Ryzen 5 3600'de dahili grafik birimi olmadığı için Ryzen 5 3600'ü 11400F ile karşılaştırmak daha doğru olacak. Ve baktığımız zaman ise burada neyi görüyoruz? 11400F ile Ryzen 5 3600'ün Türkiye fiyatları neredeyse aynı. Ama oyun performanslarına şöyle bir baktığımız zaman ise net bir şekilde şunu görüyoruz. 11400'ün veyahut da 11400F'in biliyorsunuz bunların performansları aynı. Bir fark yok. Ve gördüğünüz gibi 11400 yani Ryzen 5 3600'den çok çok daha iyi bir performans sergiliyor. Yani tahminimden çok çok daha iyi performans sergiledi. Çünkü baktığım zaman neredeyse 11400F ile test yaptığım zaman şu ortaya çıkıyor. Hani 5600X bile neredeyse alınmayacak şekilde. Çünkü bakın bugün Ryzen 5 5600X ben canlı canlı göstermek istiyorum. Bu işlemciyi en ucuz 2840 liraya bulabiliyorsunuz. 2800 41 eksi 1670 dediğimiz zaman arkadaşlar Ryzen 5 5600X 11600K'dan Türkiye fiyatıyla 1171 lira daha pahalı. Yani bakın performans sonuçlarını görüyorsunuz. Evet, bugün Ryzen 5 5600 çok net bir şekilde çok çok daha iyi performans sergiliyor. Burada bir sıkıntı yok. Özellikle oyun performansı anlamında 5600X'in vermiş olduğu oyun performansı çok iyi. Ama gördüğünüz gibi 5600X parasına 11400F ve 10400F işlemciyi alabiliyorsunuz. Şimdi burada şu ortaya çıkıyor. Ya şunu diyebilirsiniz abi tamam okey de bugün ya en düşük B450 anakartta ben 5600X'i kullanabiliyorum. Peki Intel'de bu var mı? Şimdi bak bu da önemli. En ucuz B450 anakart 5600X veya 3600 için arkadaşlar 540 liradan başlıyor. Gayet güzel fiyat. En ucuz B560 anakartın fiyatı ise bugün 1228 liradan başlıyor. Yani baktığımız zaman B450'den neredeyse 3 kat daha pahalı. Ama biz burada şunu biliyoruz. Anakartlar ilk çıktığı zaman pahalı oluyor. Daha sonra bunların daha uygun modelleri, daha fiyat performans modelleri geliyor ve biz çok rahat bir şekilde ilerleyen zamanlarda fiyat performans anakartları görebileceğiz. 10400F döneminde de bu şekilde oldu. Anakartlar ilk etaplarda pahalıydı. Daha sonra düşük modeller gelerek fiyat performans oranı yakalandı. Ama sen dersen ki abi ben B560 ile kullanmayacağım. Zaten sistem topluyoruz. Hep 3200 MHz RAM kullanıyoruz. Ben H510 anakartla 3200 MHz RAM kullanayım yeter diyorsanız arkadaşlar ilerleyen zamanlarda çok uygun fiyata H510 anakartları bulabileceksiniz. Ama benim gönlüm burada B560 anakart kullanmanızdan yana, çünkü RAM frekansı anlamında bu işlemcilere yüksek bir RAM taktığınız zaman oyun performansı çıldırıyor ve kesinlikle bu işlemcilerin hakkı 3600 MHz ya. 3600 MHz'in altında bence kullanmayın. Anakart fiyatlarını saymazsak fiyatına oranla fiyat performans anlamında bu işlemci çok güçlü olmuş. Zaten 6 çekirdek 12 threadlik yapısı ve yüksek frekansı sayesinde yani iyi bir soğutmayla 4.4 GHz'e kadar turbolanabiliyor ki yapmış olduğum testlerin hepsini 14 santimetrelik Noctua'nın kendi soğutmasıyla gerçekleştirdim. Çünkü bunun soğutucusuna baktığımız zamansa ben bu soğutucuyu ilk zamanlarda şaka zannetmiştim ama gerçekmiş. Arkadaşlar 11400F ile gelen soğutucu Intel eski soğutucusunu siyaha boyamış ve yeni stok fan olarak piyasaya sürmüş. Bence bu stok soğutucunun baştan değişmesi gerekiyor. Çünkü 11400F arkadaşlar biraz sonra gösteririm size ben canlı canlı ısınan bir işlemci. Yani bu soğutucu bu işlemciye yetmez. Aslında yeter. Ne yapar işlemci? Kendi frekansını düşürecektir. Noctua gibi ve hatta bundan daha iyi bir soğutucu kullandığınız zaman oyunlarda performans artışı olacağını gözlemleyebilirsiniz. Ama asıl nokta 11400F değildi. 150 lira daha fazla verdiğimiz zaman 11400 alıp Ve ekran kartı fiyatları düşene kadar da HD Grafik 730 ile idare edersek bu bizi kurtarır mı? Gelin canlı canlı gözlemleyelim. Bu işlemciyi H510 anakartlarla kullanacak arkadaşlar için de rehber olması adına 3600 MHz'lik belleklerim arkadaşlar 3200 MHz'e indirdim. Yani şu anda RAM'lerim 3600 MHz değil de yine günümüzde sistem toplarken de kullandığımız ortalama iyi bir değer olan 3200 MHz'de çalıştırıyorum ki herkes için bir rehber olsun. 3200 MHz de az bir değer değil. Dahili grafik birimiyle oyun oynayan kişi yani gidip de hava soğutmaya para gömeceğini ilk etapta düşünmüyorum. Onun için burada stok fanı kullanıyorum ve bakalım oyun performansı ve sıcaklık ne olacak? Gelin canlı canlı gözlemleyelim. Bakın 1080p çözünürlük ve en düşük grafiklerdeyim. Bakalım bir ölüm kalım maçı girelim. Sonuçlar ne olacak? Tamam, ısınma turunu geçtik abi. 100 FPS'lerdeyiz. Gayet iyi. İşlemcimin sıcaklığını görüyorsun. Bak şu anda işlemcim Valorant'ta %17'sini kullanıyor. %10. Lan bir dur be. %10, hani 10 ile %20 arasında. Bak hadi ona 25 diyelim. %10 ile 25 arasında gidip geliyor. Ve sıcaklığı görüyor musun? Uzay montajdayız. 72 dereceyi gördük. Lan oğlum başlayacağım. Şimdi başlıyorum. Şimdi geliyorum. Geldim. Ben Haven oynamayı sevmiyorum. Ama aldık. Çok şükür. Aa, ölür müsün artık? Of, o neyse lan? Aga adam kilimi çaldı. Bir şey oldu orada. Ya hayır ya. Şimdi bir turda 720p yapalım. Çünkü 1080p sonuçları mükemmel. Yani mesela bir Valorant oyuncusuysan inan bana harici ekran kartı almana bile gerek yok ama tabii bu işlemci alıp da yanına bir ekran kartı takarsın baba ama şu anki durumu güzel. Güzel gidiyor yani. Hani bizi idare ettirebiliyor. Mesela AMD tarafında Vega grafik birimleri var. Onlar daha performanslı ama hani bunu aldık. Mesela 3600'de daha iyi grafik birimi çıkmıyor. Ama mesela bunda çıkıyor. Bu açıdan söylüyorum. Abi 180'i gördüm şu an. 190'ı gördüm. 100... Kanka bir dakika Allah için bir durun ya. Bir test yapacağım. Bir dakika ya. O güzeldi. Onu aldık. Oo 200'ü gördüm baba. 200, 230'u görüyorum. 73 derece işlemcim çıktı. Unutma 200 FPS'lerdeyim şu an. Kasım vuramayacaktım. Beni bir korku saldı.
Böyle inersin.
Böyle inersin hacı.
10 öldürme kaldı.
Ya arkalamazsın ama ya. Arkadaşlar sıradaki ön testim CSGO tabii ki de. Şuradan bir FPS Max 0'ımı çakayım abi. Mis gibi. Şuradan da bir FPS sayacımı açayım. Artı graftımı şöyle bir yapıştırayım. Tak, buradan görüyorsun abi. Şimdi ne yapıyoruz? 1080p'deyiz ve 1080p en düşük grafiklerdeyiz abi. 1080p en düşük grafiklerde bakalım sonucumuz ne olacak? Hemen hızlı bir şekilde şuradan bir ölüm kalım maçı yapalım burada da. Arkadaşlar şu anda oyuna başladık ve şu an 80-90 FPS'lerdeyim. 60'a galiba gördük, 60 hatırlamıyorum şu an. Ama 1080p'de kesinlikle bir Valorant kadar performanslı değil. CSGO niye böyle? CSGO'nun daha performanslı olması lazım. Ya şu Valve şu motoru bir değiştirse, adam akıllı bir şey yapsa aldık ama mesela çok rahat değilim. 70 FPS'ler ama hani sanki 40 FPS'te oynuyormuşum gibi. Adam dans etti lan resmen. Şu an 80, 90, 70, 60'ı gördüm. Hayır, niye scope açtım ya? <laughs> Ama sen ne diyorsun ya? Of, Ghost'a girdik arkadaşlar. Şu an 60-70 arasındayım. O iyi. FPS'leri bence burada bir gördünüz. Bir 720p açayım ben. Bak şimdi 720p'de acayip akıcı olacak. İzle abi. Ya 1080p'de çok verimli değil, açık konuşayım. HD grafik 750 sanki biraz daha keyifliydi. Bu çok böyle aşırı 60, 70, 90 o arada gidiyorsun ama istediğim o akıcılık yok, o verim yok yani. Şu an baksana abi 160-170 FPS'lerdeyiz. Korkunç fark etti ve şu an müthiş akıcı. Bak akıcılığı görüyor musun? Bak hop hop hop. Acayip akıcı şu an ya. Gir baba, gir gir gir. Bak şimdi killleri izle bak bak. Bak kili izle bak kili. Bak çık. Ya arkadan vurmam ama arkadan vurdular. İzle bak, babayı izle şimdi. Bu bir. Bu bir abi. Ay buna nasıl vuracağız ama şimdi ya. Niye o kadar zor vurdum lan ben? 720p de oynanıyor. Akıyor akıyor. Aga be, kilimi mi çaldı? Ne oldu orada? Bir şey oldu ya. Şu an FPS'ler şahane abi. Gayet rahat oynayabiliyorum. Hiçbir sıkıntım yok. 720p'de müthiş rahatladı ya. Müthiş rahatladı abi oyun. 150 FPS'ler gayet güzel bu arada. Hani FPS'ler. Hani bir tabii 720p'de mükemmel değerler değil ama bir dahili grafik birimi için hani idare etme anlamında gayet yeterli. Dostlarım sıradaki oyun testim geçen dahili grafik birimi 750 ile yapmış olduğum testte PUBG testi biliyorsunuz patlamıştı. Yani çok kötü sonuçlar vermişti. Bu sefer direkt ben yine PUBG dahil etmek istiyorum ve 720p'yi direkt açtım bu sefer ve en düşük grafikler direkt 720p'ye gireceğim. Bakalım ne olacak abi. Arkadaşlar maçımız başladı. Şu anda 30 FPS'lerdeyim.
Yani direkt şuradan. Abi ne oluyor hemen ya? 28 FPS'ler, 26'lar, 21'leri gördüm. Of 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 ya, PUBG bu dahili grafik birimi için çok bir sıkıntı bir oyun. Ama bunu da görmemiz gerekiyor. Bunu da görelim. Koymasak olmaz abi. Devam abi. Ben geliyorum. 32 FPS'ler geliyorum. Abi ne kadar hızlılar ya. Var ileri gidelim ya. Var ileri gidelim ya. Yani anlayamıyorum. Kim nereden ne çıktığını da anlayamıyorum ya. Bak baba, FPS'leri gördünüz, tamam mı? Kapatıyorum ben. Bir sonraki oyuna geçiyorum abi. Tüh, Allah seni kahretmesin. Sıradaki son oyun testi Fortnite'teyim ve Fortnite ayarlara baktığım zamansa 1080p çözünürlükteyim ve oyunun bana sunmuş olduğu en düşük grafiklerdeyim. Performans alfa modundayım. Dostlarım, şu anda ayaklarımı yere bastım ve Fortnite'da 60 FPS'ler, 50'ler, 70, 1080p'nin düşük grafiklerdeyim. Ve 50 FPS'ler, 60 FPS arasında gidip geliyorum. Yani oynanabilir, fena değil. Yani Fortnite oynuyorsanız zaten muhtemelen yani daha FPS'leri yukarı çıkartmak için 720p'de bir gireriz. Ama şu anda 1080p'deki sonuçlar bu şekilde, fena değil. Dışarıda arkadaşlar 50-60 FPS arasında gidip geliyor. Aynen. 48, 46, 45, 44'leri, 43'leri gördüm. Unutma buraları. Bak 40, 38, 40. Bak şuralar. Buralarda FPS düştü abi. Şurada, şurada FPS düştü. Oğlum kimse yok lan. Bak 47'ler, 47'leri gördüm. O bak 44. Bak şuralarda abi, şuralarda FPS düşüyor. O zaman ne yapalım? Bir de burada tam bu konumda FPS'in düştüğü bu konumda 720p girelim. Şu anda bayağı arttı. Bayağı. Neredeyse iki katına çıktı. 84 FPS'lerdeyim. Bayağı yükseldi FPS'ler. Ve şu an canavar gibi. Baksana 100 FPS'leri şöyle göreceğim ya. Hop takıldık la buraya. Oğlum ne oluyor, buradan geçemiyorum. Aa. Niye geçemiyorum ben buradan? Baksana. Çok garip değil mi? Hayır abi. 100 FPS'leri gördüm. 103'ler, 107, 110 gayet iyi. Yani bir dahili grafik birimi için bence okey, yeter abi. İşlemciyi gördük arkadaşlar. Diğer işlemciler arasındaki durumunu sizlere gösterdim. Hatta bence bu test çok güzel bir test oldu. Dahili grafik biriminin de performansını gösterdim. Sizden like bekliyorum ve kanala abone olmadıysanız da buradan bir yerden abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.